Merhabalar. Önceki çükütayım kaçırıldıktan sonra mağaraya düşmüştü. Mağaraya düştükten sonra üç tane teste tabi tutulmuştu. Testler bittikten sonra bir kapıdan içeri girmişti. Kapıdan girdikten sonra bir saniye. Şimdi çıkacağım yolculukta dört tane katman var. Bu katmanları sırasıyla ilerlemem gerek. İlerleme esnasında halüsinasyonlarla bana gitmem gereken yer gösterilecek. Hedefimiz bu tuzakları kuranların kim olduğunu bulmak. Kapının biraz eskimesinden dolayı yolculuk esnasında bazı sorunlar yaşayabilirim. Görünüşe göre ufak bir aksaklık oldu. Hemen doğru yere iletiyorum.
Oluşuyor. Bak benim kafam şu an yarrağa döndü mesela. Şu kafa bu geri kalanı, tamam mı?
Ah, benim hatam. Bir daha olmayacak. <sighs> Neler oluyor böyle? Aa, bu ses de ne?
Şu saatten sonra attığınız adımların hiçbiri öncekilere benzemeyecektir. Yaptığınız iyi, kötü, bütün kararlar sizi etkiler. Hayatta kalmakta bol şans.
Artık kendi sağlığıma dikkat etmeliyim. Daha neredeyim onu bile bilmiyorum. Şurada bir kağıt var. Düşüncelerine odaklan. Ne demek istiyor acaba? Bu duvardaki resimler ne böyle? Nerede bulunduğumu bilmiyorum ama bulunduğum yerde pek hoş niyetler olmadığı kesin. Ah, başım. Ne oldu bana? Az önce gördüklerim neydi? Sanırım düşüncelerine odaklan derken bundan bahsediyordu. Hadi izleri dinleyip kapıdan girelim. Aman Allah'ım, bu insanlar da kim?
Morning. How are you doing? You look so Morning. How are you doing? You look so handsome today. Thank you Feather watching.
Sanırım gerçeği öğrenmenin zamanı sonunda gelmiş. Galiba bunlar sadece bir maskot çünkü çok da hareket etmiyorlar. Duvardaki resimler e, acaba bana neyi ifade ediyor? Bu insanlar sanırım... Aha, bir şey oluyor gene.
Level on. Toksik.
Level elli dokuz toksik. Level doksan dokuz toksik.
Tekrardan hayali cisimler gördüm. Umarım gerçekte bunlarla karşılaşmam. Aa, burada su varmış.
Biraz iyi geldi. Bu duvarlarda ne yazıyor? Bot basıyor, kırk insan ayarlandı. İzleyicisine küfür ediyor, otuz insan ayarlandı. Toksik ekibi üç yüz elli bot ayarlandı. Favori soru Eightborn ne zaman açılacak? Allah Allah, neyden bahsediyor acaba? Bu oda Elraenn hakkında kurulan planların bir kısmı olabilir. Bunları kim yapıyor bulmam gerekiyor. Aa Kordi abim, seni buraya kim soktu? Pardon, ağzını açmamışım.
Benim dediklerimi dinleseydiniz daha liberal, özgürlükçü bir insan olabilirdiniz.
Üf, ağzını geri mi kapatsak ya? Aa Touch Blue geldi. Al şunu. Oo, gene başladık. Gene nereye gitmem gerek? Of, bu seferki çok hızlıydı. Başım döndü. Aa şimdi anladım. Demek ki Elraenn'in kafasına meteor düşen yer burası. O çukurun içinde duruyorum. Bu çukurun daha altında ne var acaba? Burası çok karanlık. Neyse ki fenerim var.
Üçüncü katmana hoş geldin. Artık ölüm sana çok yakın.
Sonunda başımız belaya girecek. Etrafta neler var? Yoğun toksik uyarısı. Hmm. Katman üç. Bir sonraki katmanda ne göreceğim acaba? Bir dakika. İşte orada.
<laughs> Kaçabileceğini mi zannettin?
Hayır.
Burada benim dediklerim.
Hayır. Hayır.
Eightborn ne zaman açılacak saldırısı?
Siktir git kalkan. Kuzguzdak saldırısı. Aha, bununla mı korkutacaksın beni? Canım bile azalmadı. Abone çek.
İzleyiciye küfür saldırısı.
Merhaba. Yarak. <laughs> Abi memene dokunayım. <laughs>
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Artık savaş başlasın.
Abi çok kötü oynuyor.
Hay senin sesini.
Abi bot basıyor. <laughs>
Ah yeter. Oh biraz yordu ama sonuncuyu da hallettim. Lan bu ses de ne? Steve Nick'le göt veren. Dur dur dur. Beni nereye götürüyorsunuz? Bir dakika, size bir şey söylemem gerek. Dördüncü Çükütay yeri gelip toksiklerle uğraşmasıyla, yeri gelip Mert abiye özenmesiyle, yeri gelip Elraenn'in anılarından öğüt almasıyla sizsiniz. Dördüncü Çükütay Elraenn'e kan bağı olan çocuk değil belki ama milyonlarca karaktere bürünmüş yol arkadaşlarıdır. Yani bu hikayede oynatılan karakterin kendisi sizdiniz. Bu yüzden hikayenin içerisinde bulundunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.